Maşallah şu güzelliğe bakın. Şu verime bakın. Torosların tepesinde ülke ekonomisine çok ciddi bir katkı var. Çok ciddi bir üretim var burada.
Böyle çekebiliriz.
Biz taşırız bundan sonra.
Yeah.
Siz yerinizi alalım.
O sıkacaksın burayı.
Bunun içine
Furkan az çekilsene Furkan.
Saçına mı girecek?
Furkan az kenarda.
Ama e,
Ben çevireyim ya.
Ayla geliyor ya şeyle.
Kasayla o kadarcık giriyor başkanım ama içerideki arılar sokmaz.
Onu. Kovanla birlikte.
Çünkü içerideki arılar diyebiliriz.
Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun, bereketli bol kazançlar olsun, darısı seni olsun inşallah.
İnşallah seneye de olsun başkanım.
Tabii canım.
dört beş yıldır çok bir kurak vardı. Bu yıl çok verimli geçti.
Süre, süreklilik varsa iş.
Evet.
Var, sürekli.
Çünkü ya, sabah on derece diyor arkadaşlar. Bizden bir saat önce geldi.
Değil mi? on derece mi?
Gece bir dört beş derece oluyor.
Şu anda Erdemli'deyiz. Erdem'de iki bin beş yüz rakımdayız ve Eğriçayır yaylasındayız. Dünyanın en kaliteli balının üretildiği merkezdeyiz. Çalışana, üretene artı değer katıyoruz. Erdemlimizin her metrekaresinin güzelliklere dolu olmasının çok güzel bir örneğini yaşıyoruz. Bu Erdemlimizde yaşayan dört bin küsur arıcımız çok ciddi bir üretim yapıyor ve hem ülke ekonomisine hem aile bütçesine çok ciddi bir katkı sağlıyoruz. Dolayısıyla bizim ürettiğimiz ürünlerin tamamı, tarım ürünlerinin tamamı dünyaya ihraç ediliyor. Balımız da şu anda dünya çapında bir bal olduğu için dünya piyasasında yerini buluyor.
Bereketli bol kazanç diliyorum. Bereketli bir sezon diliyorum. Arı sağımı, arı sağım sezonuna başlandı. Bereketli olsun, hayırlı olsun, darısı seneye olsun. Bu sene müthiş bir bereket var çok şükür. Bu bereketin seneye de olmasını Mevla'dan niyaz ediyoruz.
Mersinli arıcılar olarak bu yıl yüzümüz gülüyor. Çünkü çok verimli bir sene geçti bu sene bizim için. Ee, kışın bolca kar yağdı. E, Toroslardaki obruklar bolca karla doldu. Baharda bu karlar, karlar eridi ve Toroslardaki yabani kır çiçeklerini suladı. Arılarımız da bu kır çiçeklerinden tonlarca balı bu yıl topladı. Eğriçayır Yaylası'nda üretmiş olduğumuz bal dünyanın en iyi balı seçilmişti iki bin on dokuz yılında Montreal'de, Kanada'da. Ondan sonra acayip talep görmeye başladı. Avrupa ülkeleri dahil, Dubai, Uzak Doğu, Malezya, Japonya, Amerika gibi ülkelerden talep gördü. Geçen yıl kuraklık olması sebebiyle çok fazla e, ihracat yapamamıştık. Ama bu yıl üretmiş olduğumuz bu tonlarca balı dünyanın dört bir tarafına gönderme hedefindeyiz. Tabii ki önce iç piyasadaki tüketicilerimizin ihtiyaçlarını karşılayacağız. Sonra yurt dışına da göndereceğiz. Mersinli arıcılar olarak bu yıl çok mutluyuz.